Merhabalar YouTube. Bugün Genshin'in 4.2 tier listlerini inceleyeceğiz. Daha öncesinde hiç böyle bir şey yapmamıştık. O yüzden tam olarak ne yapacağımı da bilmiyorum, nelerden bahsedeceğimi. Ama hemen bir göz atacağız. Şimdi ne yaptığımı öncelikle söyleyeyim. Hemen Google'da aslında baktığınızda 4.2 tier list yaptım. Genshin tier list yazdım. Ve ilk çıkan 5 siteyi aldım ve bu 5 site üzerinde temel olarak 4.0'dan itibaren gelen karakterlere bakacağız. Neler yaptıklarına, yani tier liste ne sıralara konulduğuna, aynı zamanda temel değişikliklere falan bakacağız işte. Ve hadi let's go başlayalım. Bu arada siteleri olabildiğince söyleyeceğim çünkü link kısımlarını kapatmış olmam lazım. Evet, link kısımlarını kapatmışım. Burada gördüğünüz gibi game8.co'ymuş burası, bu sitenin ismi. Buraya siz de girip bakabilirsiniz. Şimdi öncelikle gördüğünüz gibi Furina'yı support olarak SS kısmına, sub DPS olarak da S kısmına koymuş. Ve burada demiş ki yani buffer support olarak oldukça iyi demiş. Onun dışında çok fazla yere gidiyor demiş. Aynı zamanda yeni oynanış tarzları falan açıyor demiş. Ama sub DPS olarak o kadar iyi değil demiş. Özellikle mesela Xingqiu, yani Damacana Reis veya Yelan'a göre bayağı geride kalıyor demiş. Aynı zamanda elemental yeteneği de çok fazla can götürüyor demiş. Bu yüzden de birazcık düşüğe koymuşlar. Sonra Charlotte'u A'ya koymuşlar. Bu arada tier liste birazdan bakacağız. A'ya koymuşlar ve demişler ki hani support olarak iyi, sub DPS olarak iyi, ikisinin karışımı tarzında. Aynı zamanda sürekli freeze verebiliyor. Sadece kötü tarafı diyor, bunları yapabilmek için öncelikle constellation'larını, yani takım yıldızını geliştirmek gerekiyor diyor. Eğer yapabilirseniz diyor çok da kötü değilmiş yani aslında 4 yıldızlara baktığınızda A bayağı iyi. Şimdi gelelim tier listesine. Burada güzel bir tier liste yapmışlar. Bir normal tier list, bir C0 tier listi, bir de C6 tier listi. Yani baktığınızda aslında 4 yıldızların hepsinin C6'sını rahat bir şekilde alabilirsiniz zaten. Ama diğerleri için aslında önemli olanlardan birisi bu. Mesela şöyle baktığınızda burada her biri için ayrı da koymuşlar. Mesela Raiden Shogun gördüğünüz gibi hem main DPS'te hem sub DPS'te hem de support'ta SS sırada, yani en üstte koymuşlar. Onun dışında mesela Nahida'yı sub DPS'te en üstte koymuşlar ve support'ta en üstte koymuşlar. Bunun anlamı aslında Furina ile Nahida birbirine çok benzer bir yapıya sahipler. İkisi de temel olarak sub DPS ve support üzerindeler. Ama Nahida'nın daha üstün olduğu özellikler de var gibi görünüyor yani buradan. Ama açıkçası yani Furina'nın yetenekleri de Oldukça iyi bence. Çok güzel ekstra oynanış tarzları gerçekten katıyor. O yüzden ama takımınızı birazcık da ona göre kurmalısınız gibi. Ama her neyse önemli değil. Diğer karakterlere de bakalım. Burada önemli olanlardan birisi Neuvillette tabii ki. Neuvillette karakteri SS'e gelmiş main DPS'te. Yani muhtemelen şu an için en çok vuran main DPS Neuvillette olabilir ya. Alhaitham'dan çok emin değilim. Çünkü Alhaitham'ın yok benim. Onu denemedim. Ama yani Ayaka, Raiden Shogun'u veya Hu Tao'yu düşününce galiba Neuvillette şu an için en iyi main DPS olabilir açıkçası. Tabi diğer tier listelere de bakacağız. Oralardan da daha net belli olur. Burada başka önemli olan karakter en üst sırada galiba daha yok. Sonra ikinci sıraya geçtiğimizde yani S tier'e burada Lyney'i görüyoruz. Lyney'i. Lyney karakteri yani baktığınızda o kadar güçlü bir karakter olmadı. Yani zaten olmayacağı da belliydi aslında. O kadar güçlü bir yapısı yoktu. Ama yine de hani kötü değil aslında baktığınızda ikinci sıraya koymuşlar. Onun dışında burada Virio var. Virio da yani tarz olarak belliydi böyle olacağı. Çünkü hani elemental yeteneği birazcık hani basit kaçıyor gibi. Onun dışında güzel bir karakter, tarzı falan da güzel. Ama çok da üste çıkamadı işte SS sınıfına. Sonra burada tabii ki Furina var. Furina'dan biraz önce zaten bahsettik. Bunun dışında da sadece 4 yıldızlılar kaldı zaten. Aşağı indiğimizde burada yani temel olarak Wanderer'ı görüyoruz. Onu çok kullandığım için dikkatimi çekiyor. Wanderer'ı bazen en üstte de koyabiliyorlar. Öyle yapanlar da var. Diğerlerine geçtiğimizde göreceğiz. Ama burada mesela 3. sıraya koymuşlar. Sonra burada Charlotte var. Charlotte'un C6'sı gördüğünüz gibi bu sırada. Yani aslında baktığınızda hani Charlotte alacağınıza şurada Bennett var mesela. Bennett'i çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Geçelim geçelim. Diona var. Diona'yı çok rahat alırsınız. Sucrose'u çok rahat alırsınız. Jean'i çok rahat alırsınız. Sonra Gorou'yu, bunun adı neydi? Yanfei miydi? Galiba Yanfei de bunu alırsınız. Faruzan'ı alırsınız. Saray'ı alırsınız. Bunları çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Yani Charlotte'a gelene kadar bence yani Charlotte çok da takıma konulacak biri değil açıkçası. Yani bence bu arada takımınızı genel olarak şu iki gruptan oluşturmanız yeterli. Daha aşağısına inmeyin olabildiğince. Yani tabi bazı özel karakterler var mesela Wanderer gibi gerçekten her durumda işe yarıyorlar. Onları mesela ekstra deneyebilirsiniz. Sonra birazcık daha aşağı inelim. B sırası artık buradakilerin hepsi ölü yani. Buradakileri asla bu amaçla kullanmayın kesinlikle. Burada neler var? Burada Freminet var. Yani demek ki Freminet'i kesinlikle main DPS olarak kullanmamalısınız. Onun yerine Kokomi'yi kullanın daha iyi diyorlar. <laughs> Yani tamam demiyorlar ama Yapmayın diyorlar genel olarak. Sonra şurada Lynette var. Yani Lynette de bir sub DPS olarak oldukça güçsüzmüş. Onun dışında önemli bir karakter daha da yok galiba. Bu tier list böyleydi. Bu şekilde yapmışlar. Aynı zamanda burada dediğim gibi güzel özelliklerden biri C0 olduğunda ne oluyor onları görelim. Mesela C0 olduğunda gördüğünüz gibi Raiden Shogun burada main DPS tier listinden düşüyor. Hatta tam A'ya kadar düşüyor. Onun dışında şuradakiler düşüyor değil mi? Kimler düşüyor? Tabii bunların düşmesi doğal açıkçası Xingqiu ile Xiangling'in. Çünkü onlar zaten sürekli 6 yıldızda. Onun dışında mesela burada Bennett kalmış ama. Burada kim düşmüş? Kimse düşmemiş. Buradakilerin hepsi aynı yerde. Ama önemli olanlardan birisi tabii. Bu ne be? Nahida burada. Wow. Nahida main DPS olabiliyormuş. C6'ya geldiğimizde işler yine değişiyor. Burada gördüğünüz gibi Furina artık main DPS de olabiliyor, sub DPS de olabiliyor, support da olabiliyor. Böyle de bir özelliği varmış. Yani bu bakımdan Nahida da aslında C6'da aynı durumda. Raiden Shogun da aynı durumda. Yani genel olarak baktığınızda yani bir Archon olarak oldukça güzel bence. Yani bu arada Zhongli de bir Archon olarak gayet iyi durumda. Çünkü savunmasını başka verebilecek karakter yok. Onun dışında Venti de şurada ağlasın. <laughs> Neyse o önemli değil. Burada Lyney de üste çıkmış. Sonra Neuvillette zaten üstte. Virio aşağıda kalmış hala C6 olduğunda bile çıkamamış. Ama burada önemlilerden biri C6'ya çıktığında mesela Wanderer da buraya çıkıyor. Onun dışında diğer karakterleri artık çok önemsemeyeceğim gibi ama yine de hadi bakalım ya. Yeni gelen karakterler. Charlotte hala A sınıfında, A kısmında. Onun dışında nerede? Freminet burada B'de. Lynette hala B'de. Onun dışında da başka biri yoktu. Genel olarak böyle yani. Onun dışında geçelim bir sonrakine. Ben aslında bunu bekliyordum. O yüzden bu video birazcık geç kaldı. Buradaki hızlıca geçsin de biz buradakilerden konuşalım diyordum. Hani burayı da ekleyeyim diyordum. Ama buradaki şu anda 4.2 vermemiş. 4.1'den itibaren var. O yüzden yani yeni karakterleri göremeyeceğiz. Ama yeni karakterleri ben yine aynı yerlere koyacağını düşünüyorum açıkçası. Yani Furina muhtemelen S'de olacak. Charlotte da muhtemelen B'de olacak. Ona göre bakarsak diğer karakterler için burada Neuvillette'i görüyoruz. Neuvillette yine en üst sırada. Dediğim gibi zaten muhtemelen her yerde en üst sırada olacak Neuvillette. Onun dışında Lyney ve Virio yine ikinci sıradalar. Yine benzer bir şekilde burada önemli olan, tabii benim için önemli olan Wanderer'ı mesela A'ya koymuşlar. Ki bence aslında A'da olması daha mantıklı. Çünkü hani C0'larla falan alakalı diyeceğim. Burada da aslında C0'ı vermiş. Yani C0 durumundayken A'ya koymuşlar bunu mesela.
Ama neyse. Bence aslında Wanderer o kadar da güçsüz bir karakter değil. Neyse, devam edelim. Sonra başka kim var? Burada bakıyorum. Burada hiçbiri yok galiba. Galiba hiçbiri yok. Sonra buraya geldiğimizde Freminet'i görüyoruz C'de. Lynette'i görüyoruz. Support'ta Lynette'i. Onun dışında da diğer karakterler çok da önemli değil. Burada önemli olan bir diğer karakter var. Mesela bu tier liste Ayaka'yı aşağı düşürmüşler. Ama bence Ayaka o kadar da aşağı düşecek biri değil. Hu Tao'yu da benzer şekilde düşürmüşler. Hu Tao'nun galiba yani yetenekleri o kadar güçlü değil artık. Yani diğerlerine kıyaslandığında. O yüzden bunu düşürmelerini anlıyorum ama Ayaka'yı bence o kadar değil. Ama Ayaka da şimdi bazen kendi durumunu istiyor, yani kendi grubunu istiyor. Bu kendi grubunu istemesi de hani aslında S tier'den gerçekten düşürmesi anlamında. Yani şuradaki karakterlerin hepsi kendi başına da bir iş yapabilirler. Herhangi bir takıma girdiklerinde onu ekstra güçlendirebilirler. Ama buraya geldiğimizde artık kendi takımını istemeye başlıyorlar. O yüzden de belki Ayaka kabul edilebilir. Ama yine de Ayaka güçlü. Ama neyse. Bunu çok uzatmayacağım buradakini. Bu arada bu sitede genshin.gg. İstiyorsanız buna da gidip bakabilirsiniz. Üçüncüye geçelim. Üçüncü de gamewith.net. Buraya geldik. Burada Furina'yı ve Charlotte'u koymuşlar tabii ki. Furina'da gördüğünüz gibi sub DPS'e, sub'ı daha doğrusu muhtemelen sub DPS SS'e koymuşlar burası. Support'u da SS'e koymuşlar. Demişler ki saha dışındayken damage'i ve buff'ı çok harika. Aynı zamanda healer de olabilir. Aynı zamanda su altında ve üstündeki etrafı keşfetmeyi de oldukça geliştiriyor demiş. Ama tüm takıma can yenileme gerektirdiğinden diyor birazcık riskli olabilir diyor. Onun dışında Charlotte için de sub olarak, yani sub DPS olarak B, support olarak A vermişler. Yani çok iyi olmayan saha dışı elemental buz yeteneği var diyor. Elemental Burst ile birlikte güzel bir healing veriyor diyor. Yani iyileştirme veriyor diyor. Aynı zamanda çok fazla enerji recharge yapmanız gerekiyor diyor. Yoksa Elemental Burst'u o kadar kolay kullanamıyorsunuz diyor. Yani enerji yenilenmesi galiba enerji yenilenmesiydi. Neyse, burada birkaç tane değişiklik yapmışlar. Bunlardan bahsediyorlar geçen değişikliklerde. Burada gördüğünüz gibi mesela bunun da Ayaka'sı normalde düşükteymiş. Ayaka'yı yukarı çıkarmışlar geri. Sonra Hu Tao'yu düşürmüşler. Xiao ve Ganyu'yu düşürmüşler. Bu arada Ganyu gerçekten çok aşağılara düştü. Onun için üzülüyorum ya. Ganyu'yu çok istiyordum bir ara. Ama yani düşününce Olabilecek bir şey bence. Sonra Virio gelmiş. Neuvillette gelmiş. Bunlardan bahsetmişler. Hadi biz daha aşağı inip bakalım. Şimdi burada DPS olarak 3 tane karakterleri var. Bunlar Alhaitham, Ayaka ve Neuvillette. Yani Neuvillette'in gerçekten en üstte olması yine dediğim gibi mantıklı. Alhaitham da genellikle mantıklı oluyor zaten. Dediğim gibi hani bir tek bu ikisi konusunda emin değilim hangisinin daha güçlü olduğundan. Onun dışında Ayaka'yı koymuşlar ekstradan. Mesela burada Raiden Shogun'u koymamışlar. Gördüğünüz gibi Raiden Shogun birazcık daha aşağıda kalmış DPS ve sub DPS olarak. Yani bence mantıklı bu arada. Çünkü Raiden'ın o kadar güçlü değil gibi DPS ve sub DPS'e. Support olarak çok güçlü. Onu kabul ediyorum. Ama hani şu ikisinde bence gerçekten de SS değil, yani en üst değil de en üstün bir altı olmalı bence. Sonra Furina gördüğünüz gibi zaten az önce söyledim. Yine Nahida ile aynı sıralamaya koymuşlar. Onun dışında burada önemli bir karakter. Baizhu'yu mesela burada support'ta üste koymuşlar. Normalde support'ta çok üste koymuyorlar. Şurada gördüğünüz gibi mesela ikinci sıraya koymuşlar. Burada nereye koymuşlar? Burada da bakalım. Gördüğünüz gibi burada da ikinci sıraya koymuşlar. Yani Baizhu'yu normalde en üste koymuyorlar. Yani bence de aslında en üste koymaya değmez. Bir altta olmalı. İkinci sırada olmalı. Bu arada bence en sonunda biz de bir tier listemizi yapalım. Ama sadece en üst sıralama için. Onun dışında burada önemli olan karakter mesela Wanderer'ı burada ikinci sıraya koymuşlar. Bu benim için önemli tabi. Sizin için önemli olmayabilir. Sonra Lyney burada ikinci sırada, Virio ikinci sırada. Bunlar zaten her yerde aynı neredeyse. Onun dışında bakalım diğer karakterler ne durumda. Şurada gördüğünüz gibi Lynette'i buraya da dördüncü sıraya koymuşlar. Normalde Freminet'i de dördüncü sıraya koyarlardı. Burada Freminet'i beşinci sıraya koymuşlar mesela. Demek ki gerçekten de o kadar da işe yaramıyorlar bunlar. Yani açıkçası işe yaramadıkları doğruydu. Onun dışında şurada gördüğünüz gibi Charlotte'umuz var. Burada gördüğümüz gibi Charlotte'umuz var. Onun dışında da çok önemli bir karakter yok gibi. Geçelim bir sonrakine. Burada No Constellation ve With Constellation var ama çok bir işe yaradığını düşünmüyorum. Çünkü gördüğünüz gibi 2, 6, 4, 2, yani aşırı tuhaf rakamları koymuşlar buraya. Hani hangi Constellation'dan bahsediyoruz çok emin değiliz. Yani şunda mesela gördüğünüz gibi C0 ve C6 idi direkt. Bunu yapmamışlar. Rastgele sayılar koymuşlar. O yüzden bu kısmı geçeceğim. Şimdi dördüncü genshinlab.com'da, burada zaten direkt yazıyor. Buradan bakabilirsiniz.
Burada önemli olanlardan birisi tabii ki de Furina en üstte. En üstte koymuşlar. Neuvillette'i benzer şekilde en üstte koymuşlar. Burada mesela Baizhu'yu da yine en üstte koymuşlar. Ama burada ekstradan Wanderer, Ayaka, Ganyu hepsi en üstte. Xiao bile en üstte. Yae Miko bile en üstte. Yani bu kadar da değil bu arada. Bu kadar da değil. Hani tamam, bazı karakterleri gerçekten üste koyabilirsin ama mesela Xiao ve Yae Miko'yu kesinlikle SS'e koymazsın bence. O yüzden onları geçeceğim. Yani çok güvenilir olduğunu söylemeyeceğim bu sitenin, söyleyemeyeceğim. Ama bence Furina ve Neuvillette'in yeri gayet güzel. Benzer şekilde Virio ve Line'nin de Line neyse. Bunun da yeri gayet güzel. Onun dışında Charlotte ve Lynette'i buraya koymuşlar. Üçüncü sıraya. Yani Charlotte'un 3. sıra olması normalde, Lynette'in 3. sıra olması birazcık fazla olmuş. Freminet'e de 4. sıraya koymuşlar. Gerçi burada D kısmı yapmamışlar. O yüzden belki Lynette'in burada olması normal olabilir. Ama hani o kadar da güvenilir olduğunu söyleyemeyeceğim burada. O yüzden geçelim 5. ve sonuncuya. Gerçi kendi tier listemizi de yapacaksak bir tane daha yapacağız. Şurada geldik bakalım. Bu sefer Neuvillette yine en üstte. Alhaitham burada. Hu Tao, Ayaka ve Raiden Shogun'u koymuşlar burada. Dediğim gibi bence Raiden Shogun bu kadar üstte olmamalı bu ikisinde. Daha aşağıda olabilir. Hani bir altta olmaları yeterli. Onun dışında Nahida'mız burada. Furina en üstte ama Furina ikinci de burada tabi. Yani bence normal bu arada. Bilemedim. Sub DPS'i daha yeni yeni denemeye başlıyorum da bence güzel vuruyor. Ama hani birazcık support olarak vuruşu da diyebiliriz ona ya. Çünkü ekstra vuruyor. Yani Furina'nın kendi vuruşlarından ziyade o yaratıkların vuruşu olduğu için aslında o support sayılır gibi. Ama çok emin değilim. Yani böyle deyince Xingqiu'nun da vuruşu aslında support sayılmalı. Demek ki ayrı bir şey olabilir. Çok emin olamadım şimdi. Neyse, burada Kazuha'yı sub DPS olarak koymuşlar. Yani biraz saçma değil mi? Bilemedim. Kazuha normalde support karakter yani. Neyse. Sonra Line <laughs> bu arada <laughs> Virio ikinci sıradalar. Gayet normal. Onun dışında Nahida'yı buraya koymuşlar. Ve Baizhu yine gördüğünüz gibi ikinci sırada support'ta. Yani bence ikinci sırada olması daha mantıklı. Onun dışında Wanderer'ı yine üçüncü sıraya koymuşlar. Bu arada Ayaka en üstteydi, tamamdır. Başka hangi karakterlerimiz var? Burada Charlotte'umuz var yine üçüncü sırada. Onun dışında Charlotte burada üçüncü sıraya koymuşlar. Bu ayrı bir şey. Mesela support DPS olarak normalde dördüncü sıraya koyuyorlardı. Burada üçüncü sıraya koymuşlar. Lynette burada, Freminet dördüncü sırada, ikisi de gayet normal. Tamam, bu şekilde bir sıralama yapmışlar. Şimdi hemen bizimkine geçelim.
Evet. <clears throat> Geldik Tier Maker'a. Bir an boğuldum be. Şimdi sadece önemli karakterler üzerinde duracağım. O yüzden Traveler'ları geçiyorum. Jean'i geçiyorum. Lisa'yı, Amber'ı, Noelle'i, Barbara'yı, Sucrose. Sucrose A'ya gider bu arada. Fischl A'ya gider. Yani Mona, Kaeya, Diluc, Razor, Bennett. Bennett S'e gider. Ningguang, Beidou, Keqing. Keqing hiçbir yere gitmez bu arada. Xiangling, Chongyun, Xingqui. Sonra yani Venti ikinci sıraya gider mi ya? Venti ikinci sıraya gider bu arada. Klee, Tartaglia DPS olarak gidebilir. Sonra Diona. Tabii ki de Zhongli en üstte. Bu arada bütün karakterleri de ekstradan koymamıza gerek yok ya. Ganyu bence sıralamadan düştü. Albedo'ya hiç emin olamadım. O yüzden <laughs> bence bu kadar detaylı yapmaya gerek yok. Sadece yani önemli olan karakterleri de yapabiliriz. O yüzden birazcık daha hızlı geçiyorum. Mesela Kazuha'yı şuraya atalım yani. Sonra Hu Tao'yu belki 2 mi 1 mi? Bunda çok emin olamadım. Hu Tao şu anda ne kadar güçlendi, ne kadar güçlenmedi. Bence 1'e koyabiliriz ya. Ayaka'yı tabii ki de 1'e koyacağım bu arada. <laughs> Sonra Raiden Shogun'u da tabii ki birinciye koyacağım. Kokomi'yi de 1'e koyacağım. Bakalım bakalım başka kimler varmış. Böyle hızlı geçiyorum. Bu arada ikinci sırayı o kadar da uğraşmayacağım. İkinci sırayı hatta şöyle direkt düşürelim. Şöyle direkt direkt. Çok başarılı düşüremedim ama sonra Yelan var en üstte. Kesinlikle önemli olanlardan. Sonra Tighnari. Hımı hımı hımı. Hımı hımı Nahida'mız var. Sonra bence Wanderer A'da benim için önemli olanları diziyorum demiştim. Sonra Alhaitham'ımız var. Onu da koyalım. Alhaitham'dan sonra neredeydik be? Şuradaydık değil mi? Bence yani ikinci sırada Baizhu'ydu değil mi bunun ismi? İkinci sırada bence. Benzer şekilde Line de ikinci sırada. Lynette bence dördüncü sırada. Freminet dördüncü sırada. Neuvillette birinci sırada. Virio ikinci sırada. Furina birinci sırada. Ve Charlotte 2, 3. Üçüncü sırada. Bunun dışında Navia ile Chevreuse'u da koymuşlar. Ama önemli değil. Bunlar şimdi yeni gelen karakterler ve şu anda Rerun'da olan karakterleri koydum sadece. Ve benim için önemli olan karakterleri. Onun dışında da birinci tier listeye baktım.
Genel olarak şu an için 4.2 tier listi bu şekilde görünüyor. 4.3'te de buna benzer bir şey yaparım ama sadece şurada gördüğünüz iki karakter için, yani Navia ve Chevreuse için nereye koyacağımıza bir bakarız. Ama ileride de hani böyle şeylere devam etmek istiyorum. Bu şekilde devam edeceğiz yani neyse. Ama böylelikle bir bölümü daha bitirdik. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin. Bir sonraki bölümde Furina'nın temel build'inin nasıl yapıldığına falan bakacağız. Oyunu da merak ediyorsanız yarın ona da bakabilirsiniz. Hadi görüşürüz.